Arkadaşlar merhaba. Bu hafta farklı bir macerayla sizlerleyim. Motosiklet. Normalde hiç tarzım değil. Ee, bu hafta öyle bir test sürüşü yapacağım diyeyim. Ee, normalde dedim ya, bisikletle geziyorum sürekli veya arabayla gittiğimiz kamplar oluyor. elli C C bir motosiklet. Ee, yoldaki tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi yola çıkabiliriz. Ee, bilmem bir iki alışveriş aldım. Alışveriş yaptım. Kusura bakmayın geç kaldım, öyle alelacele bir açılış oldu ama tekrar orada rahat rahat konuştum. İhtimale karşı suyumu da doldurdum şuradan. Yukarıda su var ama belki kesilmiş olabilir. Şöyle bir bidon su doldurdum. O da bana yeter şimdilik. Şöyle eşyalarımı kabalama yükledim. Öyle çok düzgün bir yükleme olmadı ama herhalde düşmeyecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Neyse, bana artık hayırlı yolculuklar, ilk motor deneyimim. Ağır ağır çıkacağız. Arkadaşlar şöyle bir yere geldim. Yani Akyokuş'a tırmandı, böyle söyleyeyim. Ben motor hakkında bilgi vermek istiyorum özellikle. Dediğim gibi elli C C bir motor. Şöyle göstereyim. Markası Kuba. Ee, şu rampayı, yani Akyokuş'un rampasını bilenler bilir. Eğim tam bilmiyorum eğimi kaç olduğunu da. otuz beş ila otuz dokuz kırk kilometre arası tırmandı. Kesinlikle hız kesmedi. Gayet güzel geldim yani. Bundan sonra işte bu Belenbaşı rampası var. dört, şey, bin dört yüz altmış rakım. Oraya kadar çıkacağım. Ondan sonra devam Allah izin verirse. Ee, ilk uzun yol deneyimim olacak nasip olursa, becerebilirsek. Ben devam ediyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Gençler ben e, Altınapa Barajı'na kadar geldim. Yani yaklaşık benim bulunduğum yerden buraya sırf rampa olmak üzere otuz kilometre falan gayet sakin, güzel bir şekilde tırmandı. Yormadı beni, üzmedi. Rampalarda dediğim gibi çok dik rampalarda otuz beşlere kadar düştü. En fazla ama otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk beş, ellilerde falan tırmandı. Buraya kadar geldi. İnişlerde yetmişin üzerine çıktı. Kilometre yetmişe kadar dayanıyor herhalde. Daha fazla gittiğini düşünmüyorum bunu. Ama gayet güzel geldim yani. Az kaldı, ben biraz daha gideceğim. Ondan sonra mola vereceğiz. Duruma göre devam ederiz. Motor biraz zorlandı da. Yani zorlandım buraya gelirken ama yine hayal kırıklığı. Ya şuraya şöyle bir çit yaptık arkadaşlar. Şöyle etrafı gösterebilirsem. Arka tarafı da kapattık. Hem yaban hayvanlardan korunmak için hem şöyle uygun bir kamp alanı oldu. Yani affedersiniz, ağır konuşacağım biraz. Artık konuşmam gerekiyor. Buraya zibidinin biri, şerefsizin biri gelmiş. Ateş yakmaya çalışmış, yakmamış muhtemelen. Ama burayı yıkmayı ihmal etmemiş. Ne geçti eline ki acaba? Bakın. Gayet nizami bir şekilde aralarını örerek yaptığım bir çit bu. Şöyle göstereyim. Yani bu şerefsizlik, bu karaktersizlik. Daha önce de burada şu ağaçta Türk bayrağı asılıydı. Şurada iki tane kamp sandalyesi vardı. Yine çit vardı. Daha önce de geldiler, yıktılar. Artı e, Türk bayrağını da söküp çaldılar. Yani ya bayrak bu ya. Sen benden bayrak iste yeter ki. Ben sana değil bir yüzlerce, binlerce bayrak getireyim. Yani bunun bir manası yok ki. Gereksizlik, başka bir şey değil. Neyse. Ben işime bakayım. Şurada ben su akıyor mu ona bakayım önce de. Umarım su akmaya devam ediyordur. Suyum yetersiz çünkü. Çok güzel. Su harika akıyor. Yani bu su bizim zaten ziyadesiyle işimizi görüyor. Biliyorsunuz her kampımızda burada içiyoruz. Motorun notunu verdim. On numara. Ama e, ben bisikletçiyim arkadaşlar. O şaşmaz. Neyse ben şu e, kamp alanını ayarlayayım inşallah. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong
And why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Arkadaşlar ben yemek hazırlıklarına başladım.
Blue eyes fade to
Şöyle etrafı bir daha göstereyim size.
fade away.
Şimdilik tek başımayım. Bu arada çadırımı da kurdum. Ortam süper. Nadal, nadal almıştım, nadal yapıyorum. Şöyle pratik çorba niyetine hatta biraz bol sulu yaptım ben bunu şimdi. Suyunu da içeceğim. Çünkü çok açım. Öğle yemeği yemedim sayılır. Çay suyunu da koydum. Şimdi çay da demleriz. Ortam harika dediğim gibi. Fakat şu e, şerefsizliği kim yaptıysa ona çok sinirliyim. Yani şuradaki çiti yıkması çok kötü olmuş. Çok da düzgün bir çit olduydu ama. Bakarız yarın sabah belki daha sağlam bir şekilde kaza çakarım bunları oraya. Bir daha inat edeceğim. Bir daha yapacağım ama bilmiyorum duruma göre. <coughs> Biraz sonra yemekte tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Şu taraftan toplayabilirsin Abdullah.
Işık verin bana.
Şu el feneri nerede benim? Çantaya mı koydum geri?
Ben ne istedim abi?
El fenerini istiyor.
Dur veriyorum abi.
Tamam tamam ben ayarladım.
Geldi mi?
Abdullah bir ileri birini geri birini yakıyor. Yaksın işte. Şimdi bir tek Süleyman mı gelecek abi?
Aha.
Biraz da patlıcan atalım tat versin.
Dur şeydi yani iyi gitti gene.
Niğde'ye mi gitti?
Aha. Benim bir müdür var Niğde'li. O gider geliyor sürekli. Onunla beraber gidiyor. Zaten araç gidiyor. Can sıkıldığı zaman onunla beraber çıkıp gidiyor. Annesi rahatsız biraz bu çocuğun. Annesini ziyaret ediyor işte.
Allah şifa versin.
Hastaneyle uğraşıyorlar. O vesileyle gezip geliyor. Hadi şunda karışık bir baharat var. Kullanırsan baharat karışık yani bilmiyorum.
Tuz varsa iyi olur abi.
Tuz ekstradan var. Abi yumurtayı niye çektiniz?
Kim çekti?
Ben çektim abi.
Pişmiş mi?
Pişmemiştir abi bu.
Bence pişmiştir abi ya.
Bence pişmemiştir abi.
Kırın bir tane.
Yani mümkün olduğu kadar fazla pişsin. Top yumurta olmazsa çünkü içinde cıvık olmaz. Direkt yiyecek olsak her türlü yerde. Salata yapımı olacak. Ahmet çay iç bak, çay var.
Eyvallah.
Çay çok kardeşim. Çay sen de benden başka içen yok.
<laughs> Ahmet'i vurdum.
Vallahi mı?
<laughs> Helal olsun.
Nerede? Yo yo, bizde hiç telif yok.
Saçarsınız arkadaş, beni bizim izinsiz yayınladın diye.
Hiç telif yok. Her şey,
Yalandan bir kanalımız var. O da elimizden gitmesin.
her şey anonim.
Anonim deyince aklıma şey geliyor ya. Filmde miydi o? Ne bu diyor? Şarkının yazarı kim diyor? Anonim diyor. Ben senin anonim diyor. Böyle bu ne küfürlü konuşuyor böyle diyor ya, bir tane var.
Yok diyor, ben öyle demek istemedim diyor. Herkes tarafından kullanılan demek istedim.
<laughs> O daha da beter.
Ben bunu oduna vurdum ama mahsuru yoktu değil mi?
Niye?
Baltayı.
O baltayla ağaç kestim ben geçen hafta üç tane.
Ha doğrudan olabilir. Problem değil.
Daha yetmez değil mi? Durursan ben yapamam zaten.
Yöntem göstereyim sana. Evet, aklımda da o geldi herhalde. Evet Ufuk Bey.
Ha böyle kayıt yani.
Ya burada çalışıyorsun ama insan dinleniyor ya.
Çalışırken dinleniyorum evet. Bak gelir gelmez koştur koştur odun topladım ben.
Ben geçen hafta bak hatırlıyorsun üç tane ağaç kestik.
Hı hı.
Ondan sonra kalktım geldim buraları beraber seninle çitledik.
Duvar açtık.
Yukarı çıktık, yürüdük o kadar.
Evet.
Yani burada ağacı keserken şu kolumun şu kası acıdı.
Kim mi abi?
O kadar.
Işık tutma. Balta vur. Bu iş
Ama pazartesi günü
Eve gittim.
benlik değil.
dinlenmiş vaziyette geliyorsun.
Eve gittim.
Elini acıtma.
Yattım sabah bir kalktım sanki gelen ben değildim buraya yani.
Aynen öyle oluyor.
Dinlenmiş, toparlanmış.
Bak. Valla ben burada yorulmazsam dinlenemiyorum.
Ben Mustafa abi.
Ya burada yorulacağım illa ben bu hafta sonu.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Geçen hafta bana eziyet oldu yani.
Yaramazlık yok abi. Çok şükür çalışmaya devam ya.
Abi salatayı da yapacağımız bir tabağımız var mı?
Yok, yurtlardan tamamen el çektim abi.
Abi daha büyük tabağım yok.
Sadece kimya tarafıyla ilgileniyorum.
Ha?
Daha büyük tabağım yok.
Tamam, yumurtanın tasına yaparız.
Ee, bir ay içinde yurtlar şey buradan da tamamen A B K'dan komple el çekiyorum artık.
Olur. Salatayı zaten o değil mi abi salata senin?
Okul mezuniyete doğru yürüyor.
Ha?
Salata o değil mi senin?
YÖK'te de biraz önümüz açıldı gibi
Yok abi bu biber, sarımsak, patlıcan.
Ha ekstradan salata yapacaksın yani.
devamına bakacağız artık.
Yumurtayla patates salatası var ya. Ha karıştır derseniz karıştırırız.
Tamam tamam anladım.
Abi şu anda bir üst mezunlarımız denkliklerini almak üzereler.
Yok anladım anladım. Fark etmez. Onun tabağını yapabiliriz ya. Sıkıntı yok.
Ee, bir red aldılar.
Bir tane kaçım yok sadece.
Reddi Bölge İdare Mahkemesi'ne götürdüler. Orada da haklı bulundular. Onun için önümüz açıldı gibi şu anda.
Şey de yaparım.
Saat yedi buçuk falan. Gece bayağı uykusuz kaldım ben gerçi de. E, yedi gibi net kalktım artık. Şöyle yine bir kadar yapalım dedik. Dün gece yemek yedik zaten. Bugün de takviye olarak yine böyle şey yaparız, menemen yaparız. Böyle devam bakalım şimdilik. Güne başladık.
Menemen yapacağız. Kamera karşı mı yiyeceğiz böyle?
Pis pis yiyebiliriz.
O, o sıcak lan.
Ya, sıcak olur, ateşte pişirdi ya.
Tadı yok ki bunun. Ben şu an bir baharat tadı almıyorum.
Ama üç buçuktan beri de neredeyse uyumadım. Bugün niyeyse uyku tutmadı. İşte kalktım, bir oturdum, bir sigara içtim filan. Kahve yapacaktım, üşendim derken oturduk biraz. Şu e, motor hakkında biraz bilgi vereyim dedim. Gerçi çok fazla bilgi sahibi değilim. Sadece tecrübelerimi paylaşayım. Yani almak isteyen olursa arkadaşlardan, işte motor meraklısı olan varsa, gerçi onlar bizden çok daha iyi biliyorlar. Çünkü takip ediyorlar. E, en azından yani özelliklerini benden daha iyi biliyorlardır. Büyük ihtimalle ben sürekli bindiğim bir şey değil. Ben ne yaptım? E, motorla uzun yol diye çıktım. İşte bayağı bir kilometre yaptık. Gezdik, dolaştık. Gene geldik kamp alanına falan. Ne yapıyor arkadaşlar? Çok sert, çok dik rampalarda otuz beş civarına kadar düşüyor kilometre hız. Ee, rampa aşağı inerken yetmişin üzerine çıktı. yetmiş yetmiş beş. Muhtemelen kilometre daha fazlasını göstermiyor. Onu da bilmiyorum ama seksenleri buluyor herhalde. E, o zaten o kadar hıza gerek yok. Ama yüklü bir şekilde arka tarafta çadırım, malzemelerim, çantam vesaire her şeyim varken rampa rampayı otuz beşte falan çıktım. Eğimde çok fazla aslında. Eğlenceli mi? Eğlenceli ama motor benim için tembelliktir yani. Ben motor sevdalısı bir insan değilim. Motora çok fazla hevesim de yok. Bu hafta hem böyle bir tecrübe olsun, deneyim olsun diye aldım. Hem de e, Ulaşım açısından böyle gerekiyordu bu hafta, öyle söyleyeyim. Çok fazla detaya gerek yok. Eğlenceli mi? Eğlenceli arkadaşlar işte öyle arada bir denemek için, arada bir işte değişiklik olsun diye alınabilir. Ee, böyle bir motorum olsa ne yaparım? elli C C, seksen C C'ye çevrilmiş silindir değiştirilip seksen C C yapılıyor. Böyle bir motorum olsa ne yaparım? Böyle kısa turlar değil. Kısa turlara zaten bisikletle gelirim ama bununla mesela bir Alanya Antalya yapılabilir buradan. Bir Mersin yapılabilir. Gider mi? Gider. İşte yolda dinlene dinlene otuz beş kırk kilometrelere kadar düşerek normal düz yolda yetmiş yetmiş beş seksenlerle buradan bir Alanya'ya çok rahat gidersiniz. Antalya'ya çok rahat gidersiniz. İşte çadırınız, kampınız neyse yanınızda malzemenizle birlikte eğlenir geri dönersiniz. Kilometrede ortalama elli kuruş falan yakıyormuş. Öyle duydum. Çok büyük bir meblağ değil. Yani rampa çıkarken falan elli kuruş çok değil. Bugün yerli arabalar bir buçuk lira yakıyor. Öyle bir durumda da haliyle çok büyük para değil. Şöyle.
Korkup gideceksen yapma. Gitmezsin değil mi? Ben gitmem ama.
Yok. Korkup gidebilirim. Niye korkup gidebilirim? Çünkü sıkıntılı bir yerdeyiz. Şimdi önce bir durumu izah edelim. Ee, şu anda aksiyon kameradan çekim yapıyorum ama çok görüntüler net olmayabilir.
O ara sen videoyu indire dur.
Mecburum telefonu kullanmak zorundayım çünkü.
Sen de indire, indire dur.
Ee, normalde çekmediğimiz bir içerik. Bunu içerik olarak da düşünmeyin. Şu anda bulunduğumuz ortam kamp yapmak için geldiğimiz bir yer. Fakat arkadaşım e, işte benim duymadığım sesleri
Adım kadar eminim ki siz de duyuyorsunuz şu an kameradan, kayıttan. Çünkü ses kaydı alabiliyor.
ha
Ben de duyabiliyorum. Ufuk abi duymadığını iddia ediyor. Ses videoda denedik.
yani ses yok.
Videoda o ses çıkıyor. Şu an bir ortamda haşırtı var farkındaysanız. Haş. İyi bir dinleyin, burada bir sessiz olalım. Şimdi şey yapabilirsin abi.
Şimdi ben programı yüklüyorum. Bir program var eğer tutarsa, yani hangi program bilmiyorum. Onu unuttum ismini de. Bu programla biz bu ses dalgalarını normal konuşmaya çevirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü daha önce ben bunu Engin Kelemençe diye bir YouTuber var. Onun videosunu da izlemiştim. Hanımıyla beraber gece böyle e, bir virhaneye gitti, bir yere gitti yani eski tarihi bir mekana. O mekanda bu ses dalgalarıyla onlarla iletişime geçti. Eğer öyle bir şey varsa burada sağlam bir paranormal çıkacak zaten meydana. Ben telefona o programı yükledim. Şu anda açıyorum.
Şu anda o ses artmış durumda.
Eğer o program buysa eğer, tabii hatırlamıyorum.
Şu anda o haşırtı artmış durumda. Bir daha sessizlik sağlayalım. Bir daha dinleyin.
Arkadaşlar biraz önce biz diğer kameradan biraz kayıt aldık. Kaydın konusu, yani içeriğin konusu da arkadaşım burada böyle tuhaf sesler duyduğu üzerine işte e, telefondaki o programlardan birisini yükledik. Ses analizi programı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Yani o biraz kurguydu zannedersem. İşte etrafta üçüncü boyuttan var yaratıkların olduğunu falan görüyor telefon, sözde kamerada. Yani netice itibariyle arkadaşın duyduğu sesleri e, telefona kaydettiğimiz zaman telefondan baya baya ses duyabiliyorum ama E, benim kulağım normalde o şekildeyken duymuyor. Bu arada şunu da açıklayayım. Ben işitme cihazı kullanıyorum. İki kulağımda da işitme cihazı var. Ses dalgaları gayet güzel aslında. Yani ince sesleri de ayarlayabiliyorum ama ama arkadaşım duydum dediği sesi ben duyamıyorum niyeyse. Öyle bir sıkıntı söz konusu. Ben de şöyle az daha ormanın derinliklerine girdim. O aşağı doğru indi niyeyse indi. Niye indi bilmiyorum da. Ee, hem çekim yapayım hem dedim etrafı yoklayayım şöyle bir. Ama ben ses falan duymuyorum yani. Her şey güzel. Ya videoyu paranormale çevirmek de istemiyorum ama. Yani, e, çünkü kayıt aldığı zaman, ses kaydı aldığı zaman sesleri duyabiliyorsunuz. Biraz suda falan çekim yapacağım şöyle. Neyse ben biraz daha turlayayım. Yine
Felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.